Meydanı her meydanın, işte her meydanın, işte her meydanı. Hayınlara yedirmez bu millet Tayyip Erdoğan'ı. Hayınlara yedirmez bu millet Tayyip Erdoğan'ı. Tankın önüne yatan, tanka yumruk atan, tankın önüne yatan, tanka yumruk atan. İşte böyle yiğitler yetiştirmiş bu vatan. İşte böyle yiğitler yetiştirmiş bu vatan. Türkiye'm, Türkiye'm, ay yıldızlı bayrağım, sembolüm benim her zaman. Ay yıldızlı bayrağım, sembolüm benim her zaman. Türkiye'm, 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 şehitlerle gazilerle meydanda her zaman. Şehitlerle gazilerle meydanda her zaman. Türkiye'm, Türkiye'm, Türkiye'min dört bucağında dalgalanacak ay yıldızlı bayrağım her zaman. Her meydanı, her meydanın, işte her meydanı, işte her meydanı, her meydanı. Hayınlara yedirmez bu millette Tayyip Erdoğan'ı. Hayınlara yedirmez bu millet Tayyip Erdoğan. Yürü Erdoğan, millet arkanda.
Helal.